Merhaba arkadaşlar, karmaşık sayılar konusuyla sizlerle birlikteyiz. Şimdi en başta size demiştim ki delta küçüktür sıfırsa sanal iki kökü yoktur demiştik. Önceki videoda hatırlayın. Delta küçük sıfır olduğunda sanal iki kökü var demiştim. Bu sanal iki kök kısmını nasıl buluyorum? Karmaşık sayılar kısmında anlatacağım. En başta karmaşık sayıların ne olduğunu tanıtayım. A ile B dediğiniz reel sayılar ve buradaki i sizin yabancı olduğunuz kısım eşittir eksi bir olmak üzere. Z eşittir A artı I B ifadesine karmaşık sayı diyorum. Önceleri hep size ne dedik? Şöyle kökün içerisinde eksili bir ifade olursa bu reel sayıların elemanı değildir demiştim. Ama artık kökün içerisinde bunlar gibi eksili ifadeler olacak ve biz buna karmaşık sayı diyeceğiz. Reel sayıları R ile tanıttığım gibi karmaşık sayıları da C harfi ile tanıtacağım. Nasıl yapıyorum? Z eşittir demiş. Kök otuz altı eksi kök on altı artı eksi kök yirmi beş demiş. Kök otuz altıyı kökten çıkarttım. Burası altı oldu. on altıyı kökten çıkarttım. Burası dört oldu. Artıyı koydum. yirmi beşi kökten çıkarttım. beş dedim. Şuradaki eksiği de buraya i olarak yazdım. Tekrar ediyorum. Kökün içerisindeki eksili olan kısmı i olarak yazdım. Bu sizi karmaşık sayı olduğunu belirten kısımdır. Şimdi altıdan dört çıkarttım. iki kaldı. Artı beş i dedim. Bu sizin karmaşık sayınız oldu. İkinci aşamada karmaşık sayıları düzlemde gösterilmesi. Ben direkt örneğini yazdım. üç artı dört i eksi iki, eksi dört i, eksi iki, eksi iki i kısmında örneğini yazdım. Düzlemi nasıldı? Hatırlarsanız buraya y diyordum. Burasına x diyordum. Şurası y, burası x'ti. Normal şartlarda. Ama karmaşık sayılarda artık buranın adı sanal düzlem. Burası reel olan kısım. Yani şurası i olurken burası r kısmımız olacak. Bir de onun ne demek istediğimi anlatayım. Eğer size sanal yani imajiner z'yi sorarsa yanında i'li olan kısmınız sizin imajiner kısmınızdır. İ'sini yazmıyorsunuz. Reel olan kısmı sorarsa yanında i olmayan adamdır. Onu yazıyorsunuz. Sanal dediğimi az önce imajiner olarak tanımladığım için burasına da imajiner kısım olarak yazabilirim. Şimdi en başta Z bir ile başlayalım.
Reel kısmım üç. O zaman üçü şuradan seçtim. İmajiner kısmım dört. O zaman onu da buradan seçtim. Pozitif, pozitif çünkü. Burayı birleştirdim şöyle. Burası sizin Z biriniz, yani üç artı dört i kısmınızdır. Z ikide eksi iki vermiş diyeceksiniz ki hocam i'si yok. İ'si yoksa nasıl karmaşık sayı? Karmaşık sayı bütün kümeleri içine aldığı için yalnız başına bir sayı olması bunun karmaşık sayı olmadığını göstermez. O yüzden eksi iki dediğinizde karmaşık sayıdır. Onu da buradan seçtim. Şurası eksi iki, yani Z iki kısmınız oldu. Z üç eksi dört i. Reel kısmınız yok. Sadece i'li kısmınız var. O zaman onu da buradan seçiyorum. Şurasına eksi dört dedim. Yani Z üç kısmınız. En son Z dört kısmında eksi iki, eksi iki i demiş. Eksi ikiyi zaten ben buradan buldum. Eksi ikiyi de buradan işaretledim. Bu ikisini birleştirdim. Burasına da Z dört kısmım, yani eksi iki, eksi iki i dedim. Karmaşık sayıların düzlemde gösterilmesi de bu kadar.